Gençler merhabalar. Bu haftaki kadın hastalıkları dersimizde yeni üniteye geçiyoruz. Üçüncü ve son ünitemiz aile planlaması. Aile planlaması danışmanlık hizmetleri. Önce sizlerle danışma ve danışmanlık kavramlarından bahsedelim. Danışma dediğimiz kavram herhangi bir sorunun çözümü için bilgi ve yol sormaktır. Danışmanlık ise herhangi bir konuda kişiye güvenilir, bilgili ve konu hakkında ustalaşmış kişiler tarafından bilgi verilmesi ve kişinin bilinçlendirilerek kendi düşüncesini oluşturabilmesine yönlendirici olmadan yardım edilmesidir. Bakın biz konuyla ilgili gerekli bilgiyi veririz, şunu yap demeyiz. Karar ona kalmıştır. Danışmanlık bu. Hemen bunu işaretliyoruz. Defterlerimize de geçiriyoruz. Danışmanlar kullanıcının sorularını yanıtlar, yöntem konusunda güven duymasını sağlamayı hedefler. Güven zaten en önemli şeylerden birisi. Danışmanlık sayesinde yönteme karar verilmesiyle doğurganlığın düzenlenmesi kontrol altına alınmış olur. Danışmanlık hizmetleri kontraseptif yöntemlerin kabulünü arttırmayı sağlar. Kişiye uygun yöntemin seçimini ve yöntemin etkin ve başarılı kullanımını sağlar. Aile planlaması danışmanlığı. Danışmanlık hizmetleri tüm kontraseptif yöntemler ve üreme sağlığı konusunda bilgi, beceri ve tecrübe sahibi olmayı gerektirir. Evet, danışman bu konuda bilgi sahibi olmalı ki yardımcı olabilmeli, konuyla ilgili bilgi verebilmeli. Aile planlaması hizmetlerinde danışmanlık, yüz yüze konuşma esnasında danışanı bilgilendirme, eğitim verme ve motivasyonun birbirini tamamlayacak şekilde yer aldığı bir süreçtir. Bu üçü bir arada danışan bilgilendirilir, eğitim verilir ve motivasyon sağlanır bakın. Önemli. Aile planlaması danışmanlık hizmetleri hizmet alacak kişilere aile planlaması uygulama kararını güçlendirir. Kendilerine en uygun aile planlaması hizmetini seçmelerini sağlar. Yöntemin doğru kullanılması ve seçilen yöntemin sürekliliğinin sağlanması için verilen hizmetleri kapsamaktadır. Aile planlaması danışmanlığının amacı, amaç ne? Bu bizim için önemli. Aile planlaması danışmanlığının amacı nedir? Güzel bir soru. Başvuranın bilinçli, gönüllü seçimini sağlamak. Hemen bunları işaretliyoruz. Aile planlaması yöntemlerin kabul edilebilirliğinin artmasının sağlanması. Uygun ve doğru yöntemin seçimini sağlamak. Kullanıcının yöntemden memnuniyetini sağlamak. Seçilen yöntemin etkili kullanılmasını sağlamak. Bu maddeleri işaretleyelim gençler. Bunlar önemli.
Yöntemin uzun ömürlü kullanımını sağlamak, zamanın etkin kullanımının sağlanması, yönteme ilişkin risklerin ortaya çıkmasını engellemek, yöntem değişikliklerinde ve yöntemi yanlış kullanımdan doğacak doğum, kürtaj gibi ek sağlık risklerinden ortaya çıkabilecek ek maliyetin önlenerek tasarruf sağlamaktır. Evet, bunları işaretledik. Bunlar önemli. Peki aile planlaması danışmanlığının önemi nedir? Ondan bahsedelim. Kullanıcının aile planlaması uygulama kararını güçlendirir. Yöntemin doğru kullanılmasını sağlar. Kullanıcının sorularını yanıtlamaya yardımcı olur. Danışanın yöntem konusunda güven duymasını sağlar ve olası küçük yan etkileri tedavisi sağlanır. Kullanıcının genel sağlık durumunda ve yaşam koşullarında yöntemi değiştirmesini gerektiren bir değişiklik olup olmadığını saptanmasını sağlar. Doğurganlığın düzenlenmesinde danışmanlık kontraseptif yöntemlerin kabulünü sağlar. Kişiye uygun yöntemin seçimini ve yöntemin etkin ve başarılı kullanımını sağlar. Ayrıca personelin zamanını etkin ve verimli kullanmasına katkı sağlar. Evet, aile planlaması danışmanlığının temel özellikleri, temel ilkelerinden bahsedelim. Başvuran bireylere iyi davranmak. Bakın şimdi asıl kısma geldik. Bizimle en fazla ilişkili olan kısım, en çok sevdiğimiz kısım. Aile planlaması danışmanlığının temel özellikleri. Bizler de aile planlaması danışmanı olabiliriz. Başvuran bireylere iyi davranmak. Zaten kadın hastalıkları dersine başladığımız ilk dönemden beri hep bundan bahsediyoruz. İyi davranmak, güler yüzlü olmak, etkili iletişim kurmak değil mi? Mahremiyete önem vermek. Bunları sürekli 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 anlatıyoruz. Bakın burada da karşımıza çıktı. Demek ki bunlar çok önemli gençler. Bireye saygı duyacağız. Başvuran bireylere iyi davranmak, etkili bir iletişim kurmak, hizmet alan bireyin gereksinimine uygun bilgi vermek. Adam bize gelip de prezervatifle ilgili bilgi almak istiyorsa biz o kişiye mini haplarla ilgili bilgi veremeyiz. En basit örneği bu. Ne soruyorsa onun bilgisini vermeliyiz. Gereğinden fazla bilgi vermekten kaçınmak. Kesinlikle kısa ve öz bir şekilde anlayabileceği tarzda bilgiyi vermemiz gerekir. Fazla bilgiye gerek yok. Hizmet alan bireyin seçtiği ve istediği yöntemi sağlamak. Bu da önemli. Seçtiği yöntem neyse ve istediği yöntem neyse onu da sağlamamız gerekir. Hizmeti alanın verilen bilgileri anlamasına ve hatırlamasına yardım etmek. Hizmeti alan kişi verilen bilgileri anladı mı? Bu muhakkak teyit edilmeli. Nasıl hatırlayabileceği, hatırlamasına da yardım etmek gerekir.
Etkili bir aile planlaması danışmanında bulunması gereken özellikler. Dedim ya size, bizler de aile planlaması danışmanı olabiliriz. Özelliklerimiz neler olmalı? Bakın hemen ne çıktı karşımıza? Güvenilir olması. Güven zaten çok önemli. Kişi sağlık personeline güvenmek ister her şeyden önce. Bakın ne diyor? Kişinin mahremiyeti korunmalıdır. Bu çok önemli. Mahremiyete saygı duyulmalı. Yine dersin başından beri bakın anlattığım şeyler yine burada önümüze geldi. Özel konularda gizliliği sağlayabilmelidir. Kişinin güvenini kazanmada duyarlı olmalıdır. İnsanlara ve onların kendileri adına karar verme hakkına saygılı olmalıdır. Hayır, onu kesinlikle yapamazsınız, o size göre değil diye bir şey diyemeyiz. Kabaca yaklaşamayız. Biz saygı duymak zorundayız. Bilgili olması, danışmanlık eğitimi almış olması. Şimdi gelmiş danışman olmuş ama bilmiyor. Siz böyle bir sağlık personeliyle çalışmak ister miydiniz? Gidip soru sormak ister miydiniz? İstemezdiniz değil mi? Bilmiyor dersiniz yani, bilmiyor. Bilmeyen kişinin de karşıdaki kişiye faydası olmaz. Danışmanlık eğitimini almış olmalı. Tüm üreme sağlığı konularını iyi kavramış olmalı bakın. Önemli bunlar. Üreme sağlığı ile ilgili konularda görülebilecek yan etkiler, sağlık sorunları hakkında gerekli bilgilere sahip olmalı. Başvuranların kararlarını etkileyen kültürel, psikolojik faktörlerin bilincinde olmalı. Başvuranlara iyi davranmalı, nazik ve saygılı olmalı, sakin bir dille konuşmalı, soruları sabırla ve tam olarak yanıtlayabilmelidir. Bilgili olmak önemli, güvenini kazanmak önemli bakın. Becerili olması. İki yönlü güçlü etkileşim, iletişim tekniklerini kullanabilmeli. İletişim önemli. Zaten seneye de sağlık hizmetlerinde iletişim dersi alacaksınız. Bu gördüklerinizi orada da iyice bir pekiştireceksiniz. İletişimin ne kadar önemli olduğunu orada bir kez daha anlayacaksınız. Ki staja çıkınca da göreceksiniz zaten. Duygularını kolaylıkla ifade edebilmeli. Kendini tanıtarak ve başvuranla tanışarak iletişimi başlatma ve sürdürme yeteneği olmalı. Bakın bu çok önemli. Orada iletişimi birinin başlatması gerekir ve bu kişi de bizler olmalıyız. Öncelikle kendimizi tanıtmalıyız. Oradaki görevimizi, ne yaptığımızı, kim olduğumuzu anlatıp hem güven de sağlamak açısından bu bizim için bir artı olacak. Başvuranı soru sormaya teşvik etmeli. Başvuranın kültürüne uygun davranmalı. Kendi değerlerinin ve sınırlarının farkında olmalı. Farklı yaş, etnik kimlik, dini inanç, ırk, sınıf, eğitim ve cinsiyetteki gruplara karşı tarafsız bir tutum içinde olmalı. Bakın bu da önemli, tarafsız tutum. Şık olanı budur.
Yaptığı işin önemine inanmalı. Cinsellik konusunda rahat olmalı. Üreme sağlığı ile ilgili bilgileri tarafsız, duyarlı bir biçimde sunmalı. Başvuranın bilgileri tam olarak anladığından emin olmalı. Bakın yine aynı şeye geldik. Verdiğimiz bilginin anlaşılıp anlaşılmadığını teyit etmeliyiz. Bakın bu çok önemli gençler. Anlattık, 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 hastayı evine yollayamayız. Teyit etmeliyiz anlayıp anlamadığını. Geri bildirim almalıyız. Soruları varsa cevaplamalıyız. Başvuranın endişelerini dikkate almalı. Kendi değerlerinden farklı değerlere karşı hoşgörülü olmalı. Başvuranların duygu ve düşüncelerini anlayabilmeli. Başvuranlara karşı destekleyici bir tutum içinde olmalı. Başvuran herkesin farklı olduğunu unutmamalı. Başvuranın gereksinimine uygun bilgi vermeli. Başvuranın gereksinimini anlamalı. Gereğinden fazla bilgi vermemeli. Bakın bundan da bahsettik, o yüzden geçiyorum. Başvuranın seçtiği ve istediği hizmeti anlamasını sağlayabilmeli. Başvuranın seçimine saygılı olmalı. Başvuranın anlamasına, hatırlamasına yardım edebilme özelliklerine sahip olmalı. İnsanlarla birlikte çalışma ve onlara yardım etme isteği olmalı. Kesinlikle ekip çalışmasına uygun olmalı. Ekip çalışmasını kaldırabilmeli bu personel. Çünkü biz ekip işi, yaptığımız iş ekipçek çalışıyoruz. Tek başımıza bir işimiz yok. Ekip çalışmasına uygun olmalı. Daha fazla yardımcı olamayacağı durumlarda başvuranı uygun yerlere sevk etmeli. Bakın bu da çok önemli. Bir konu hakkında bilmiyorsak yorum yapamayız. Araştırıp dönebiliriz ya da farklı uygun bir yere başvuranı sevk edebiliriz. Evet, danışmanlığın odasının özelliklerinde kalalım. Gelecek hafta aile planlaması danışmanlığı odasının özellikleriyle devam edelim. Önemli yerleri lütfen kitaplarınızdan işaretleyip defterlerinize geçirmeyi unutmayın. Esen kalın, görüşmek üzere.